Mantığıma yatmadı da sırf Ö S Y M'nin e, gönlü razı olsun diye ezberledim dediğin formüller.
Ben zaten gece bir değişik bir şey oluyor yani, bir ders çalışası falan geliyor. Mesela açıyordum Çukur'u. Hani izliyordum yani. Ben, ben M E B kitaplarını okuyamasaydım A Y T'yi fullleyemezdim. Büyük bir sıkıntı oluşuyor orada. Tamamlama sıkıntısı oluşuyor. T Y T netlerin gene artmayabilir o dönemde. on ikinci sınıfın ilk süreçleri biraz ağır oluyor. Çünkü çok kötüydü Türkçe.
Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yanımda Emre var. Emre, bir dakika, sen kaçıncı? yüz altı. Onu tamam yazalım.
Bir daha mı başlayalım şimdi baştan?
Ha, çok güzel oldu. Aynen. Merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Emre var. Emre sayısal alanda yüz altıncı oldu.
Bir dakika Mevlüt Emre, ona çok dikkat ederim ben.
<laughs> Tamam, pardon.
O ona çok dikkat ederim.
Özür dilerim, kusura bakma. Evet. Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yanımda Mevlüt Emre var. Mevlüt Emre sayısal alanda yüz altıncı oldu ve bugün beraber onunla e, A Y T'yi de fullledi bu arada. Çok tebrik ediyorum gerçekten. Bugün onunla e, özellikle A Y T ama tabii ki T Y T'ye de değinerek e, size tecrübelerini aktaracak faydalı bir video olacağını düşünüyoruz. Mevlüt Emre, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyisindir umarım.
İyiyim, iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. E, önce Mevlüt Emre, seni bir tanıyabilir miyiz?
Ben Mevlüt Emre Görmez, Meram Anadolu Lisesi mezunuyum. Türkçe üç yanlış, boş yok. Ee, sosyal iki yanlış, onda da boş yok. Matematik full, fende bir yanlış, yine fende de boş yok. Yani toplam altı yanlış, e, yüz on iki buçuk netim var.
yüz on iki buçuk nette.
T Y T'den A Y T'm full.
A Y T, T Y T'de kaç sıralama gelmişti?
T Y T'de Hamda yedi yüz civarları falan da ona pek bakmadım.
O şeyi görünce direkt zaten yüz altıyı görünce umurunda değil.
Evet. E, evet. E, okul puanı dört yüz altmıştı T Y T sıralamayı.
yedi yüzlerde geldi. Hmm.
E, sayısal Hamda yüz on, okul puanı da yüz altıya attı. doksan yedi yetmiş sekizde ortalama var.
Ortalama.
Dershaneye gidiyordum. E, kent özel öğretim kursuna. YouTube'u daha çok e, eksikliklerim, yani deneme çözdüğümde yanlış yapıyorsam bir beş dakikalığına YouTube'dan o konuyu hızlıca dinliyordum.
Hı hı.
Oradan hallediyordum yani. Hmm.
on ikiye geçtiğin zaman sen nelerde mesafe kat etmiştin?
Anladım. Anladım. Ee, şimdi ben e, hep diyorum zaten, benim on ikiye ge-, yaza geçmeden, yani on biri bitirdiğimde belli bir temelim vardı. Fen olsun, matematik olsun. O yüzden daha çok ben Türkçe'ye yöneldim yazın özellikle ve bir de matematik denemelerine yöneldim yaz sürecinde.
Hı hı. Temel olunca zaten matematik denemeleri biraz aktı diyorsun.
Aynen. Evet. Ama tabii bir de şöyle bir durum da var. on birin tekrarını da yaptım yani. on birde çek ettim yazın.
Hmm, yazın.
İki günde bir falan Türkçe denemesi falan çözüyordum yani. Türkçe çünkü çok kötüydü Türkçe. O yüzden düzeltebilmek için.
Güzel. Ama sen oradaki eksiğini aynen fark etmişsin, kötüydü diyorsun, düzeltebilmek için.
Evet.
Bak sık sık deneme çözmüşsün. on birinde tekrarını yaptım dedin.
Evet.
Bazı arkadaşlar şöyle uçup kaçıyorlar. İşte yaz boyunca üç ayda T Y T'yi bitirsem, ee, işte sene içinde de T Y T'den deneme çözüp full A Y T kassam gibi e, çeşitli planlar yapıyorlar. Tabii teoride ne kadar güzel, muhteşem gibi gözükse de Aslında yazın bu dengeyi kurabilmek çok önemli diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun? Bu T Y T A Y T dengesi.
Evet. Ya, şimdi şöyle bir durum var.
Sen
Yazın on biri unutmaya hiç gerek yok. Yani.
değil mi? Çok doğru.
Çünkü eğer T Y T'yi bitirmek istiyorsan on birin son aylarında da ufak ufak başlayabilirsin T Y T'ye.
Hı hı.
Eğer T Y T'ye başladığında e, sene bittiğinde on biri hızlıca tekrar edersin, unutmayayım diye. Ondan sonrasında yazın T Y T'ni tekrar çözersin yani, onda sıkıntı olmaz.
on ikinci sınıf sürecini kısaca bize acaba özetleyebilir misin?
Hmm. on ikinci sınıfın ilk süreçleri biraz ağır oluyor. Okul, dershane, hızlıca konu bitirme telaşları oluyor. Bizde pek olmadı o kadar, hani pek yansımadı çünkü türev yok, integral yok, limit yok. İlk başlarda zaten kimyada falan organik var. Onları bitirmeye uğraşıyorsun. O yüzden biraz ağrılı bir süreç oluyor. T Y T netlerin artmıyor o yüzden.
Hı hı.
T Y T'ye odaklanamadığın için konu bitireceğim diye. Konu varsa konu halledilmeli. Eğer ben şu konuyu bilmiyorum dediğinde o konu boş bırakılmamalı. O konu kesinlikle tamamlanmalı. Yani çünkü on beş tatili bitirince sen hala organik bilmiyorum, türev bilmiyorum dediğinde büyük bir sıkıntı oluşuyor orada.
Evet.
Tamamlama sıkıntısı oluşuyor. T Y T netlerin gene artmayabilir o dönemde. Sen konu bitirmekle uğraşırsan.
Aynen.
Çünkü T Y T her gün çözmekle artmıyor bence. Biraz odaklanmayla artıyor. Biraz uğraşman gerekiyor. Ben M E B kitaplarını okuyamasaydım A Y T'yi fullleyemezdim.
O, o kadar iddialı konuşuyorsun yani.
Evet. Evet.
Oradan direkt sorular falan yakalandı sanırım, değil mi?
Evet. Evet, evet.
Peki M E B kitaplarını okurken hangi kitapları okudun bu arada, onu da bir soralım.
M E B kitaplarının Anadolu Lisesi'ni okudum. Eğer bazı anlayamadığım yerler varsa Fen Lisesi, bir de bazı okullara dağıtılan değişik yayınlar oluyor.
Hı hı, aynen.
M E B'in dışından dağıtılanlar da oluyor.
Evet.
Onlar çok nadir olsa da onlara da baktım.
Peki dokuz onları okudun mu yoksa sadece on bir on iki mi?
dokuz, dokuz onları dediğim gibi eksik olduğum konu varsa, hala yanlış yaptığım konu varsa onları okudum.
Hangi dersler? Ha.
Ama daha çok ölçme ve değerlendirme soruları.
Ha, sorular üzerinden gittin daha çok.
Evet.
Ee, tüm kitapları mı okudun matematik de dahil olmak üzere?
Sorularla.
Ben mesela sadece ha aynen.
Yok, matematiğe uğraşmadım.
Ben de mesela matematiğe hiç bakmamıştım. Sadece e, fenleri çözmüştüm. on bir on iki fenleri çözmüş ve okumuştum. Sen sen de mi öyle yaptın?
Evet.
E, bir de Mevlüt Emre arkadaşlar çok sık şeyi soruyorlar. M E B kitaplarını okurken nasıl bir yol izledin çalışırken? Çünkü o bir soru bankası gibi değil, bir konu anlatım gibi değil. De- değişik bir kitap yani. M E B'in konuyu anlatma sistemi de biraz farklı. Deneyler falan filan var içinde biliyorsun.
Evet.
Sen M E B kitaplarını okurken nasıl bir yol izledin?
Bana göre M E B kitapları şeyde ön plana çıkıyor. Biyoloji dersinde ön plana çıkıyor. Ben yaklaşık sınav erken alındıktan sonra son bir ay sürecinde M E B kitabını biyoloji dersini açtım.
Hı hı.
Orada benim ilk, ilk defa gördüğüm cümleler ya da ilk defa gördüğüm yorumlar hani oluyor sonuçta.
İlla ki.
Onları deftere not ettim. İlk gördüğüm cümleleri.
Hmm.
Zaten e, D N A sorusu var yani bakan bilir e, şeyden.
E, çıkmış sorulardan. O benim defterimde yazıyordu bizzat. Ben onu bir tek M E B kitabında gördüm.
Hmm.
M E B kitaplarını okumaya.
Çalışmaya.
Ya on birdeyken de yazılılara hazırlanırken M E B kitabından bakıyordum ben.
Hı hı.
Çünkü sorabiliyor bazen hocalar oradan.
Evet, evet.
Son zamanlarda sınav yaklaştıkça sonuçta sınav oradan çıkıyor yani. O yüzden bakmak da gerekiyor diye düşündüğüm için.
Evet, aynen. Kesinlikle. Peki Mevlüt Emre, sen A Y T'yi, e, fullemişsin gerçekten, bir kere daha tebrik ediyorum. Çok büyük bir başarı. E, ders ders tavsiyelere geçecek olursak.
İşte matematikte limit, türev, integral mevzusu var.
Evet.
Onun kesinlikle çözülmesi gerekiyor. Yani o sorunun olmaması gerekiyor. Yani matematik birisi fullemek istiyorsa.
Evet.
Ve bir de ilk öğrenildiğinde, o konuyu ilk duyduğunda anlaman gerekiyor. Çünkü sonradan zor hallediliyor o konu.
Evet. Yani bir yerde okula mı gidiyorsun, dershaneye mi gidiyorsun, özel ders mi alıyorsun?
Evet.
O an onu orada halletmeye bak diyorsun, değil mi?
Evet, evet. Evet.
Bu arada limit türev integralden gerçekten, e, banko yani soru çıkacak, hem de bir sürü soru çıkacak. Bunu bilen biri limit türev, limit türev integrali gerçekten adam akıllı halletmesi lazım. Ben mesela on ikinci sınıftayken onar kaynak bitirdim. Limitten on, türevden on, integralden on kaynak bitirdim. E, barizdi yani, çıkacaktı. O yüzden de limit türev integrali es geçmemek lazım. Gerçekten çok katılıyorum Mevlüt Emre.
Yani fasikül falan bitirilmesi gerekiyor yani en azından.
Aynen, değil mi fasikül?
Apotemi çözdüm. Başka fasiküle de dokunmadım zaten. Yani başladı birkaç kitap bitirdikten sonra yani bir anda konu kalktı dediler.
Çözüp beğendiğin arkadaşlara çözmelerini tavsiye edeceğin kaynaklar var mı matematikten? Sonra diğer derslere geçelim.
Matematikten. Matematikten Aydın Yayınları var. Bence kesinlikle çözülmesi gerekiyor.
Hı, geçebiliriz.
Geometri, ben geometride de Aydın Yayınlarını çözdüm. Ama o
Maşallah sen Aydın'dan yardırmışsın gitmişsin. <laughs>
yani matematik geometride özellikle yani.
Anladım. Peki.
Para, para mı aldın Aydın'dan?
Efendim?
Aydın'dan para mı aldın?
<laughs>
Yok oğlum ya. Açıyordum gece on ikide Aydın geometriyi, müzik dinleyerek geometri çözüyordum ya. Onun, onun zevki başka ama gerçekten başka.
Adamın zevkine bak ya. <laughs> Çok iyi gerçekten arkadaşlar. Yani, yani şurada oturan bir adam zaten hani şey demiyordur. Açıyorum gece on ikide Netflix'i, oradan oh dizimi seyrediyorum. İlla ki seyretmişsindir belki dizi film ama hani öyle mi bak yani.
Yok, pek uğraşmadım.
Şimdi hani adamın zevki de başka oluyor yani, hobisi.
Benim zaten benim zaten şeydi yani mesela açıyordum Çukur'u. Hani izliyordum yani. Benim zaten gece bir değişik bir şey oluyor yani bir ders çalışasın falan geliyor. Bir pişmanlık duyuyorsun.
<laughs>
Bugün boş geçti, bir şeyler yapayım.
Allah Allah. O hep vicdan zaten aynen gece bastırıyor. Peki fene gelecek olursak fizik, kimya, biyolojiye dair yine hani kaynaklardan giderek veya sen ne yaptın onlar hakkında.
Ben şimdi şunu söylemek istiyorum yani gerekli olduğu için. Ben A Y T Fen'de genel olarak bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
A Y T'de asıl halledilmesi gereken zaten A Y T Fen. Bence matematik biraz daha hikaye kalıyor.
Hı.
Fendeki netlerini görünce, düşük olduğunu görünce matematik hikaye kalıyor.
Evet.
O yüzden E, Fende düzenli olarak deneme çözülmesi gerekiyor. Yanlışlar varsa o yanlış yaptığın şeyleri aklında tutman gerekiyor aslında. Çünkü geliyor yani tekrardan aynı şey. Onu bir daha yanlış yapmaman gerekiyor.
Evet.
Fende eğer ilerlemek istiyorsan.
Hı hı.
Daha çok fende konu öğrenmeye odaklı değil de e, yanlışlarına odaklı çalışman gerekiyor. Çünkü aynı yanlışlar defalarca geliyor ve onu da bir daha yanlış yapmamak gerekiyor.
Evet. Sen bir konuyu çalışıyorsun, atıyorum biyolojiden sistemlere çalıştın ki sistemler biliyorsun dolaşım, solunum, e, sindirim derken bir sürü şey.
Evet.
Tam konuyu öğrenmişsin ama bir soru geliyor, bir yorum sorusu.
Evet.
Her şık ayrı bir bilgi, apayrı bir hazine yani bizim için.
Evet.
Onları da bir detaylı, hani soru çözmeyi de e, katılıyor musun bilmiyorum. Adeta yani bir konu öğreniyormuş gibi düşünerek o önemle yaklaşmak lazım, değil mi?
Evet yani fende genel olarak böyle zaten. Fende konu öğrenmede bir şey yok yani. Mantığına yatmayan yeri ezberliyorsun.
Senin ezberlediğin neler vardı?
Yani genel olarak
Benim mesela fizikte çok fazlaydı. Yani kimyada bazı formüller vardı. Tamam, e, K Ç Ç'de falan satın sana tam hatırlamıyorum da. Sen böyle hani mantığıma yatmadı da sırf Ö S Y M'nin e, gönlü razı olsun diye ezberledim dediğin formüller veya bir şeyler var mı?
onu ben fizikte bir tek konuda yaptım, o da optikti. Diğerlerine pek ezberlemedim.
<laughs>
Ama optik gerçekten de ezberlenmesi gereken bir yer.
Optik çok kanserdi ya. Ha, modern fizik.
Modern fizik var. Ha.
Aynen. Aynen.
Orası yani mantığa yatacak bir şey değil zaten orası. Orayı çok büyük miktarda ezberliyorsun. Vermek istediğim son bir tavsiye. Yani T Y T'ye pek fazla odaklanılmamalı yani. T Y T'de zaten fulllemek diye bir şey olmadığı için T Y T'de hep bir yanlışların çıkıyor.
Evet, evet.
A Y T fene dikkat edilmesi gerekiyor yani.
Şimdi ben klasik YouTuber kapanış yapacağım. Lütfen gülmeyin ve burayı zihninizden atın, tamam mı? Arkadaşlar siz de videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, ve bundan sonraki arkadaşlara da e, ne tür sorular sormamı isterseniz lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Siz bu kısmı zihninizden <laughs> siliyorsunuz, tamam mı? Bu olmazsa olmaz.